Şimdi işletmenle 15 adet çay son kullanım tarihi geçtiğinden dolayı tutanak tanzim edeceğiz. Bilgin olsun. Bunlara dikkat ediyorsun. Hayır, hayır. Diğer ürünlerinde de komple etiketler hepsinde olacak. Etiketsiz bir tane daha ürün olmayacak. Bu ürün patma. Şuranın yaş olmasını geçtim bu ürün kokuyor şu anda. İndirimi kaldırıyorsunuz evet. ama bazen etiket orada kalabiliyor. Bu yani tür durumlarda müşteri evet. gördüğü rakamı uygulamak zorundasınız. Tabii, tabii, Bunu biliyorsunuz. Yani. birkaç tane alalım sepete. Etiket fiyatlarına bakalım. Etiket fiyatı olmayan hiçbir ürün olmayacak. Onları bir kontrol edelim. Silik etiket bulunmayacak. Bu silik etiketleri buradan kaldırıyoruz. Bugün itibariyle hepsini yenileyeceğiz. Etiketleri. O problemi bir an önce gidermeniz lazım. Bu şekilde olmaz. Silik olmayacak. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar etiket fiyatıyla kasa fiyatını bir karşılaştırma yapalım. 2 kilogram yağ 79.50. Doğru mu? Biz rutin denetimlerimizi zaten yapıyoruz. Siz biliyorsunuz sürekli geliyoruz, gidiyoruz buralara, kontrolümüzü yapıyoruz. Siz elinizden geldiği kadar dikkat edin. Şu anda herhangi bir olumsuzlukla biz karşılaşmadık. Teşekkür ediyoruz. Allah Teşekkür kolaylık versin. Bu tarz ürünleri burada bulundurmuyoruz. Muhtemelen fark etmediniz. Bunu alalım. Suat Bey. Buralarda bir silelim size zahmet. Siz bunların kontrolünü yapıyor musunuz? Sürekli bunların kontrolü yapılacak Kullanma tarihi geçmemiş olsa da yani bunlara dikkat ediyoruz. Bunu imha edeceğiz. Aynen, bu imha oluyor zaten. Başka var mı arkadaşlar? Bir bakalım. Çok kutuların kapakları var, çok güzel. Yani firmaya uyarım. Şu kısım beyaz olduğundan dolayı tarih tam olarak belli değil. Ürünün kapağı kırılmış. Tam olarak. Bunları rafta bulundurmuyoruz. 30.95 48.90 Doğru. Gayet temiz, güzel. Çöp kutumuzun da kapağı var. Etlerde mühür var mı? Mühürleri bir kontrol edelim. Etlerimizin mühürleri var. Evet, teşekkür ediyoruz. Her şey olması gerektiği gibi. Etlerimizin mühürlerinden tutun hijyeninize kadar her şey çok güzel. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.